Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereket üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olsanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz biz arkadaşlar. Rabbim bugünümüze aratmasın inşallah. Evet arkadaşlar. Arkadaşım Hafize var ya arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz. Komşum, hem halamın gelin oluyor hem arkadaşım. Kapı bir komşum. Canım arkadaşımın annesi vefat etti arkadaşlar. Bugün annesinin mevlidi var. Ben mevlide gidiyorum. Arkadaşımın annesinin mevlidi var. Mevlide gidiyorum değerli takipçilerim. Mevlüt'ten geleceğiz. Annemle beraber börek yapıp elini götüreceğiz akşamüstü. Şimdi çıktım yola. Canım değerli takipçilerim. Allah rahmet eylesin. Babamın dayısının hanımıydı. Kaynatamın öz dayısının hanımıydı. Mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim günahlarını, kusurlarını affetsin. Bayağı arkadaşlar 3-4 senedir Emine yengem yatıyordu. Yaşı bayağı vardı. Dört evlat, dördü de çok güzel baktılar. Hepsi de Allah herkese öyle hayırlı evlat nasip etsin. Yengemgil dokunuyor. Emmimgil dokunuyor. Mevlüt. Oraya gidiyoruz. Orada okunacak. Arkadaşlar gitti de ben de anca gidiyorum. Hayvanlarımız var dışarıda. Hayvanlarımızı koyduk. Ondan sonra ağır ağır yollara düştüm. Yanım arkadaş da yok ya.
Sevim annemle Mine yengem gitti. Haliyimi aradım. Sabahatine geleceğimiş. Zehra yengeyi aradım. Koçuroğlu'nun ayağı kırıldı diye. Ona hastaneden geliyorlar bakıma arkadaşlar. Onlar geleceğimiş. Akşamdan gideyim diyordu, gidemeyeceğini de. İyi dedim, ben de tek başıma gidiyorum. Vallahi dedim hem videoyu başlayın hem çeke çeke gidin. Bugün yalnızım. Yalnız kaldım. Çıktım yollara. İyi hava bugün, çok sıcak değil. Hafiften güzel bir hava var. Yürüyorum ben de, hem çekiyorum. Telefon sallıyor mu bilmem. Çekerek hem gidiyorsun hem yürüyorsun arkadaşlar. Yengem gelin ya birazcık dışarıda uzak. Allah ve benim bey. Ben gelirim yarım saat kadar dedi ya. O zaman da Mevlüt hemen hemen bitti arkadaşlar. Daha 2-3 kişi gidiyorlar. Mevlüt gitmeden giden de açık Mevlüt dinleyin. Allah'ım koştur yana. Koştur bu yana sabahleyin. 2'ye düşüyor de gaz yavruları. Bir de mısırlar var. Mallarımızı açık besiye çıkardık. Onları çıkardık sabahleyin. Onları koydum. Bir de kurbanlık düve aldık. Orada onlar var. Ondan sonra arkadaşlar. Bir de bızalağı var derken iş çok, iş bitmiyor köy yerinde. İnanın evin işini işte. Doğru dürüst bugün işlemedim. Aman. Allah'ın aşkına niye işlemedin diyen olacak bana. Geldi ne işleriz. Ay. Şuradan hiçbir kimse de gitmiyor arkadaş. Ay yoruldum. Bakın. Bizim ev nerelerde kaldı gördünüz mü arkadaşlar? Ta çayır geçince başladım çekim yapmaya. Şöyle yakınlaştıran mı ga? Ha, gördünüz mü? Hadi bayağı biraz gideceksin. Elimin şurasını tel yırttı. Bir yerini çivi gitti. Allah'ım bu sene, bu sefer sol elimde hiç yara bere eksik olmuyor. Gördünüz mü? Elimin üstü dikiş atmış gibi oldu. Geçen vivilere yem götürecektim arka tarafına. Acele diyordum. Burada kapının oradaki tel, zaten o tele sinir oluyordum. O da geldi benim elimi yırttı.
Mısırları yem veriyordum. Oradan da elimin üstün çivi gitti. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet canlarım, ciğerlerim. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz görünmeyeli? Bizler vallahi işinin aşının uğraşıyoruz. Yaz işleri çıktı. Şunu bakın, çayırlar çeşit çeşit diken kaplamış. Vallahi bu dikenleri yemiyor. Ağzını yüzünü yakıyor, yalım yırtıyor. Ondan ben oraya varası akşam olacak. Biraz da yürüyüş yapayım diye. Epeyden beri yürümedim. Ay soluk soluk al. İnşallah telefon sallamıyordur benim gığa. Mevlüt'ü çekemem arkadaşlar ben. Allah kabul etsin. Elimi telefonu aldım mı o yüzünü kapatıyor, o kafasını dönüyor. Ama kimseyle uğraşamayacağım. O yüzden. Bak bunlar da yazlıkçı. Buraları ne güzel etmişler. Bahçe yapmışlar. Adam konteyner gibi ev koymuş. Çekmem Mevlüt arkadaşlar. Sağ olsun arkadaşlarım yine idare ediyor da. Dıştan biri gördüğü zaman o çekme, o çekme. Çekmeye veriyorum ben de. Yağmurlar güzel yağdı. Her taraflar bu sene yemiş. Haş otlar kurudu mu baya? Hep bunlar iyilcen oluyor. İyilcen olur bunlar hepsi de. Ay vallahi yoruldum. İnsan bu kadar yorulur mu? Bu yoruldum. Ay. Ayağım iyi gari çok şükür arkadaşlar. Diz kapağımı platin kondu ya benim. Hamdü senalar olsun Rabbim. Şükürler olsun, Allah'ım şifa versin. Keşke önceden çekmeseydim. Boşu boşuna 5 sene çektim ben o kemik kaymasını. Keşke çekmeseydim arkadaşlar. Ha platini iyi mi olur derseniz tabii ki illaki iyi olmaz da. Ama ağrılarım, sancılarım kesildi arkadaşlar. Önce sağ dizi kapağım çok sancı yiyordu. Bayağı ağrıyordu. Şimdi iyiyim galiba, şükür Rabbime, hamdü senalar olsun. Selma yengemin gülleri.
Gördünüz mü size? Şöyle ne güzel köy havası çekiyor. Kokusunu alamazsınız ama yeşilliğini, güzelliğine bakarsınız. Pek güzel. Köyümüzün güzellikleri arkadaşlar. İlkbahar bitiyor galiba, yazı girdik. Cıvıl cıvıl kuş sesleri, ondan sonra karga sesleri, vivi sesleri, mısır sesleri. Ondan sonra arkadaşlar böyle sabaha karşı kurbağa sesleri. Vak vik vak vik ne güzel ötüyorlar. Bu sene ağaçlar tam çiçek açtı. Hadi anam bir soğuk bir fırtına. Şurada Mürüvvet arkadaşımın evi. Yeni yaptı daha taşınmadan. Hayduna da bir soğuk bir rüzgar vurdu mu çiçeklere? Döküldü. Bu da karamık ağacı deriz biz. Karamık deriz arkadaş. Kara üzüm diyorlar ya. Aha ondan. Bu ondan. Daha ileride şu kişi var. Aman. Gidiyorum ben ağır ağır. Kim bunu? Bilemedim ben. Yetişmeye çalışıyorum bakalım. Aman korkacağım ben. Halil babamın kardeşi geldi okunuyor geldi. Emmim geldi. Biz düveyi önden ha buradan alıyorduk arkadaşlar. Her sene kurbanlık düveyi buraya Yüksel abiyle var. Cambazla. Bunlardan alıyorduk. Her sene buradan alıp gidiyorduk. Daha ne evine bak ile gidiyor. Elime yenge ne evine bak. Kapatıyorum ben arkadaşlar.
Hamurları açtık da açık kalın gibi dedim. Hepsinden aldım. Yengem.
Evet arkadaşlar.
Ha, gör. Börek etmeye başladık.
Börek etmeye başladık. Benim sağ olsun, Allah razı olsun Fadime yengem, Emine yengem gelivedir annem. Zerruş da seyirci.
Seyirci olarak.
<laughs> Her işlerini bir seyirci lazım Zehra yenge.
Evet.
Ben ayağına dönüyorum. Kıymetli takipçilerim, börek etmeye başladık. Bizimkisini sürdük. Dolama böreği sürdük. Bu da tel börek ıspanaklı.
3 sene börek edeceğiz.
Hı, 3 sene börek edeceğiz. İkisinisine Sunu yengem gibi havize gibi götüreceğiz. Ondan sonra bizimkisini de eve edeceğiz. Mine yenge sen kat kat ha. Şimdi dolamayı sürdük de. Bu da Tel börek.
Tel börek.
Şuraya ıspanağın suyu koyuyordu arkadaşlar. Difrizdeydi.
Elleriniz kollarınız sağlık. Allah razı olsun.
Nisan'la kondursun Emine yengemin de rahmetli.
Sizin de hayrınız olsun. Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Dün birin 12 oldu. O da zamanında biz gibi
Ha, Fadime yenge güzeldi. Vallahi tam diyen diyordum. Fadime yenge incecik açayım diyorsun diyordum. Senin <laughs> benimki de ciğerde.
Benim gözüm nerede?
Hangi çok baktı?
<laughs> Ben
<laughs>
Ben çok bakmadım. Ben sevime bakıyorum.
iyi gel. O öyle oluversin Fadime yenge. Heh.
gider aradı kursu.
Güzeldi senin yufkaya.
Emine kaçta neden 11'di.
Peynir yapamadık arkadaşlar. Emmim peynirsiz yediği için emmim içine peyniri koymayın dedi.
Emine ortasına atıveren bunu.
O yüzden
Oğlum.
Üç beze daha eder yeter.
peynir koymadık.
Emine.
Gel.
Bunu ortasına atıveren mi?
Dolamayı koyduk, bunu koymadık.
Atan da ben sonra yağ verdi.
Yağ
He.
Bu sade ıspanak. Birine de kıydık burada. O ev olacak.
Güzel bu benim açılıyor.
Hamur dinlenince güzel açılmaya başladı değil mi? Fadime yenge senin yeni geldiğinde yeni yoğurduydum ben. Daha ondan açık baştan açılmadı.
Bu hamuru var ya.
He.
Yoğuraydınız da merde gider, merden gelme olsaydı buzdolabına koydum.
He.
Ne güzel oldu bu.
Emine anca yeriştirdik.
Şey, Mine yenge uşaktan geldim ben üzerimdeki değiştirmeden doğru evde gittim.
Haydi.
Sen etmişsin evet.
Öyle.
Bir şey yapacak oldun da sabahtan yoğurdun mu
Aynen.
Benim de inekler vardı.
bilen çok güzel oluyor.
Aynen.
He.
Benim de inekler vardı. Aynı ineklere bakıver dedi. Gördüm.
Ben de Allah Emine.
Patatesi vurdum ki beğendim aşağı.
Uşağa gitmeyecek olsam yoğurup da gidecektim. Uşağa gidip gelen diye. Ona gale. Geldim üzerimi değiştirmedin ya. Sıcaktı Zerrenge. Dün zor gittik geldik ya. Hemen üzerimi öğren değiştirmeden Erdal'a götürttürdüm. Allah razı olsun. Gelirken de emmim getirdi taksiyle.
Oh.
Bindik geldik. Baktım Fadime yenge münledim. Alime yenge münlesem Alime yengenin komşuları vardı bir sürü. Şimdi hangi birini alacak olmayacak. Fadime yenge dedim. Hemen Fadime yengem seslendim. İyi oldu.
Ben vardım.
Sıcak.
Ben de siz oturuyorsunuz diye size seslenmedim. Şimdi çay içiyorlarsa çayları yarım da diye gidiyoruz Cemile fırına girmedim.
Çay içiyorduk da galiba çay Allah'a şimdi havuza veren açık ağır al dediler. Sabahlar veren de. Böyle dediler sen böyle geçeceğim için kalk git dediler bana. <laughs> Ben dedim eylemen beni ben gideyim. O zaman kalk dediler.
Gidiyoruz ya dedim, Cemile geldi kalktı yedim çay
<laughs>
Yeter gitti mi?
içiyor.
Yeter alan mı? Orada yeter alan.
Emine Bangir gelmiş turşulan. Küçük kızın ne vardı?
Ana sağlık Haziran'ın 6'sında yapılacakmış. Başlayacakmış.
Nereye?
Aa, Hamiyet yenge gelin o orada park var ya.
He.
Ana sağlık yaklaşıyor galiba bize.
Vay iyi kız.
Aa, Emine abam gibi yaptırıvereceklermiş. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Turşu'nun Emine abamla kızı.
Ama değişen bir şey yok. Ha ora bize göre, ha ora.
Hayır Emine yenge buraya yakın oluyor.
Ne bileyim.
Aa.
Oraya yakın olacak.
Buraya yakın olacak. Buradan ağaç.
Evet ya.
İnşallah.
Ha meydandan gideceksin öyle.
Şuradan kıvraklan Yelizgil'in oradan vardım yakın Emine yenge yas yakın.
Aynen.
Hemen kestirimleyeceksin.
Cemile ben ayağımı uzatmayayım. Ben ayaklar gözüktü mü? <laughs> Unuttum.
Hayır Emine yenge gözükme sen uzat ayağın uyan.
Unuttum ben valla.
<laughs> Gözüküyor.
Ha.
Karşıdan bizimkiler gözü.
Hayır sen şey edeceksin, senin uyanı çekmem ben. Şeyle mısırların içine bir tane ördek koydum. Sabah acıktım daklamışlar ördeğe.
Vay.
Çirkin diye beğenmemiş. Adam adamı çirkin ördek yavrusu der ya. Kara diye katiyen sevmiyor. Aldık gittik yukarı. Benim oğlan ben bunun yanına ikisini de alan. Kesinlikle almalıyım dedim. Vallahi senin ördeğine de gazına da başlayacaksın dedim.
Kızım mısırların içinde durmaz o döyerler mısırlar.
Emine yenge dövmüşler. Benim ördeği dövmüşler.
Döyerler. Mesela civcivin içinde durar ördek mi mısırın içinde durmaz.
Vallahi iyi ki öldürmemişler. Suyu çanağının kıyısını kıstırmışlar.
Vay yavrum.
Allah'ım bir baktım ördek yok. Ördeğin ölüsü de yok, dirisi de yok.
<laughs>
Ya dedim benim ördek nereye gitti acaba tahtanın arasından? En sonunda da ta suyun kıyısından çıktı. Yazık pusturmuşlar korkmuş.
Yavrum.
Vay ocağı tütmeye sıçeler dedim. Sizin bana mı diyorsunuz ben size mi diyorsun dedim. Ördeği aldım gittim.
Çeşitli şeyler Halil'e bu sene değil mi?
He, aynı Ali dedesi gibi bir seviyor kediyi köpeği hay.
Hayvan sevgisi var.
Allah'ım çocuk anlatamam ya.
Hayvan sevgisi olan insanda insan sevgisi de olur.
Tabii.
Yola yığar değil mi yemin?
He?
Halil yola yığardı diyor.
He.
Teneken alı giderdi de.
O kuşlara şuraya kumruları buvam çiteyi gordo. Camları falan batırdı hep.
O öldü kumrular gitti gelmiyorlar. İki tane kumrusu var.
Ben de mutfağın balkonuna ekmek kırıklıyorum, kırıklıyorum. Serçelere koyuveriyorum şöyle gelip gelip yiyorlar alıştılar da.
Bir tane hayvan beslemen lazım Zeren.
Halil'in vardı iki tane kumrusu.
Ben köpekler falan açken acıktım mı ben uyuyamam sabah acık. Olmaz. Beslemen lazım. Ben de çok severim.
Bizim de var.
Ya benim kediler geliyor şeye.
Balkona geliyor.
Mutfağın altına geliyor, oradan atıveriyorum ben ekmek kırıklıyorum, yemek şeysi oldu mu?
Yemekler oluyor.
Kırıklığına.
He.
E kız biz buna tuz atmadık ya.
Hiç.
Hayır ötekini attı da bunu atmadık. Bunu
Vay Emine yenge ödüm koptu, hepsini atmadık sandım.
Yok kız attım, gerisini attım da.
Kat kat. Acık attın değil mi Emine yenge?
Acık attım.
Hangini galiba peynir katmadık. Emmim peynir katma dedi emmim. Emmim getiremedi bizi de.
Ama altında da tuz var ya. Tuz var.
İyi ama Emine yenge ben var ya ta baştan saçmadın sandım.
Hayır canım.
Vay pek korktum.
Yok.
Annemin elindeki beze son mu?
Öyle olması lazım.
Bardakları getireyim mi?
Bakın şöyle bakalım bir Cemile.
Ya şöyle bakıyorum ben. Zerenge bak bakayım ağırlığına şunun bir tane.
Söyle. Söylenize söyle. Su kıyısından alın da bakın.
Hayır hayır şey etme sen ağırlığına bak.
Yeni bu.
Bana da öyle geliyor ondan diyor.
Açık yeni.
Bir iki daha mı etsin ne?
Ama daha iki daha konacak ya.
E tamam bu ikiye de saçar madem birine de üstüne kapağı edem.
Tamam.
He.
Pek de şeyde olmasın ya.
Evet.
Emine yenge aslında yankini saçtan annemkini kapak mı ediver sen ki diyorsun.
Aa saç oraya da saç sen.
Yani bu ikisine de saçam da üstüne.
Öyle mi de?
İnce gibi geldi Cemile.
Ya pek de kalın olmaz bir şey sevmiyorum bunu.
Ay dursun kapat.
Ben orada kabak bükmesi kabak böreği o da çok güzel olmuş ya.
Onu kim etmiş? O güzelmiş ha.
Çok güzel olmuş ki. Bilmiyorum ki kim etmiş.
Bal kabağından etmişler onu.
He, çekirdekliydi değil mi?
Hı.
Ama güzeldi.
Diyor da pek ince olur ona diyor.
İnce diyor sevmiyor ya.
Şu gazinoda mı açacaklar yoksa?
Var mı gelen giden?
Bak oraya bir taksi geldi.
He.
Beyaz bir taksi, iki kişi girmiyor gibi gazinoya.
Buraya girme oladır Zerş. Başka
Bir şey taksi, kuyruklu taksilerde.
kuyruklu mu? Kuyruklu taksi nasıl oluyor ya?
Bir girdi içeri adam.
Bakayım da açayım mı diyor acaba?
Ben bilmiyorum.
Meraktan mı giriyorlar? Belki bazen merak ediyorlar Zehra'yı.
Şey gelin, Halime gelin, taksinin beyazı mı Zehra?
He, aynısını beyazını.
Ha ona diyor. Ben anladım kuyruklu deyince.
Cemile naneler tutmuş kız.
He tuttu ama Zehra her gün suladım. Ya benim arkada nanem var da naneyi ayrık basmış ya. Ayrık bastı mı kuruyor nane Zehra yenge ya.
Ayrık da güzel olur nane.
Olmuyor Fadime yenge. Vallahi bir zaman kurudu o.
De o orada değil mi?
He, ha tekrar aşıladım yine
Bak Erdal dedim buraya soğan ekmedim, dinlemedi. Zehra biliyorsun kaç kere soğan ektim, hep köstebek çekiyor dedim değil mi?
Evet.
Ha.
Ya bak çekmiş soğanlar dedim.
Kızım ya ikisine de mi edeceğiz biz? Ona göre şey edeceğim. Ben az
Aa birini birine.
Hangi ne tamam.
Yok, şey o zaman acık atacağım ben.
Tamam birine değil gel ondan sonra çayımızı içelim de evinkine.
Ha, pek de ana işte şeyde pek de kalın olmaz o.
Köstebek çekiyor onu burada olmaz dedi. Abi sen kal o gün. Dikiver ana dikiver ya köstebek çeker dedi. Ya çekmişler.
Burada köstebek mi var bu?
He, bir zaman Zehra iki kere ektim ben.
Benim pırasalara değildi bir zaman.
He?
Kuyuladığım pırasalar yedi ya oradan ağacın altından.
Vallahi gerçekmiş kızım köstebek.
Cemile maydanozu falan var mı?
Yok yeni attım var mı tohumu Zehra yenge?
Bizden götürsen ya.
Tohumu tohumu.
He?
Tohum var mı tohum? Tohum tohum.
Tohum yok.
Ben tohum istiyorum Zehra yenge.
Zehra ben ondan biçilmiş getiren he.
Onda biçilmiş diyorum ben, biç diyorum lazım olursa diyor.
Öyle lazım olursa.
Ben duyuyor mu?
Hı?
Biçilmiş getiren ben diyorum.
Götür.
Sabah çayına seviyorum ben.
Ben de yiyorum sabahları.
Bir üç kök hemen.
Maydanoz iyiymiş.
Hep biliyor musun? Gidiver.
Karaciğer yağlanmasını iyi geliyormuş.
Eminem sen de götür.
Ya görmeyeyim.
Fadimem sen de götür.
Ben elimde sevmiyorum ya.
Otu pek çok, otu atlandı mı?
He?
Otu atlandı mı otu çok.
Sen maydanozu sevmem
Benim atladığımdan sonra, benim
Ben elimde sevmem maydanozu.
Bağ pek severim elinde.
atladığım gün Fadime pişti, gerisi kaldı atlancı. Değil mi?
Ben biçip de cımcık şey piştim.
Tamam işte onca atladım ben.
<laughs>
Akşam neydi? Başka atlayamadım ki Fadime, o kadar atlayabildim o gün.
Ama bir canı içinden çek çekiveriyor, otları gidiyor.
Gerisini atlayamadım.
Piştim herkes içinden yediğini atlasın.
Aman otlu diye ben ne atlarım.
Ben şu ineklerimi çıkarıveren gelen dışarı.
İnek çağırmaya gittim de o kadar.
Bundan sonra tuzuna muzuna bakmadık. Dondu diye nasıl diye eksik mi tuzlu mu da bilmiyorum kızım.
Bakaydın Emine yenge aga.
Ben böyle şey tuzu soğuk. Sevmem öyle.
Hadi tuzunu bakıvereydin. Hiç biz de bakmadık.
Ektik ya şey etmiyor.
Patatesi baktım ben de. Evet arkadaşlar. Fadime yengem gitti. Zehra yenge gitti. Emine yengemle annem kaldı. Biz bugün dördüncü zini. İkisini Sunu yengemle götüreceğiz. İkisine de ve ama arkadaşlar akşamleyin gelin de çayla börek yiyeyim dedim.
Karışık. Patates.
Akşam Emine yengem gelecek, Fadime yengem, Zehra yengem, Halime yengeye dünledik.
<laughs>
Belki buyurun gelin çay içemin, Halime'ye dünleriz.
Buyurun gelin.
Halime belki ben garajı gider bilmem da.
Bilmiyorum.
Dün gidemedi dedin ya sen.
Dün gitmeden bir daha gitmediler mi öldüm ben sonra?
Belki işleri çıktıysa. Ona da çağırırız. Şimdi biri pişti. Birini çıkardık. İkinciyi sürdük. Birine de benim öbür evi götürdüm. Onu sürdüm. Halil'le boş aşağıda acıktık diyorlar. Onun yarısı patates, yarısı ıspanaklıydı. Bir yandan topluyoruz, bir yandan yapıyoruz. Yengem şöyle ikiye katlıyor arkadaşlar. Ondan sonra ortasını yağı sürüyor şöyle şişeyle. Ondan ıspanak, peynir, yağ, tuz, kırmızı biber, azıcık da patates var içinde malzememizin. Şu da üstlerini sürdüğümüz. Az kaldı galiba.
3-4 bezelik yerimiz kaldı. Bunun ortası patates.
Nişasta olsa daha çabuk oldu.
He, kıyıları da ıspanak işte. Son şeyler kaldı galiba. Bitirdik olduk. Ben şimdi buraya gideceğim. Çocuklar çay koyacağım. Benim oğlan börek bekliyor. Börek yiyecekler.
Biri tel böreği, üçü dolama diye.
He, üç tanesi dolama. Birine de tel böreği ettik. Bayağı o da kaç kat oldu mine? O da oldu epey değil mi?
Hı hı. Ya vay 12 13 falan var.
12 gibi, 12, he, 12 beze falan oldu bayağı.
Bezeler inceldi ya.
Bayağı da 12-13 beze ettik. İncecik. Az kaldı gale. Enkinden sonra iki beze mi var ne herhalde öyle.
He?
İki beze mi kaldı gale?
He.
İki az kaldı.
Aha, bir tane kalmış abi.
İyi gal yeter oldu ya. Ayak ne yap da. Zaten dek gelecek bundan sonra değil mi Minen hemen hemen. Bir yanına olmayıversin bu tarafına.
Aha gözümüz ildi.
Şey uğrak ver alıyor. Yine yap.
Uğralı sevmiyorum Emine ben de.
Hani yine yapışır da ona diyorum bak yapışacak. Ona orasını her tarafına değil.
Uğralı sevmiyorum.
Her yanına değil.
Kel kel oluyor, uğralı oldu.
İşte bu börekte nişastanın yerleri nişastanın oldu hiç.
İşte nişasta oluverse,
Ne bileyim keşke ben uşağa gittim alaya geleydim böyle iyiydi.
Yani hiç o şey uğralı olmuyor. Çok güzel oluyor.
evet nişasta hem gevre oluyor,
He. Hem uğralayıcık sert oluyor.
Evet.
hem çabuk açılıyor. Ön işte nişasta yok.
Get bakalım.
İki tane yuvarlıyor.
Hamur dinlendikçe güzel açılıyor. Çok güzel açılıyor.
Güzel açılıyor, daha oraya yapıştı.
Ne galiba bazen öyle olur. Evet arkadaşlar. Ben annemin evden kendi evime geldim de. Benim oğlanın arkadaşları aşağıda. Sofra hazırlayıverdim. Kahvaltı gibi yiyecekler. Böreğin bizinisini pişirdim. Ondan sonra bizinisini öbür evde pişirdim. İkinciyi sürdüm. Gördünüz mü? Patates. Bu evi yaptığımız börek arkadaşlar. Patatesli, peynirli. Azıcık sıcağına yumuşayıversin diye örttüm üstüne. Vallahi pek güzel oldu. Şuna bak. Azıcık. Benim olan çıtır seviye azıcık koyu ettim rengini. Yumuşasın diye koydum arkadaşlar.
Vallahi bulaşıklarımı gömen gal. Bulaşıklar yıkanacak. Çayım işte. İnan vallahi yoruldum ben. 4 sene börek ettik. İn çık in çık bir o eve bir bu eve. Değerli takipçilerim, inanın bunu aldım. Ha, şimdi sofraya koydum. Sofram hazır, çocukların ne canı çık. Börek bir cimcik soğuyu versin diye. Onu şey ettim, balkon diyeyim anne dedi. Balkon diyecekler. Ha oraya balkonu koyacağım. Burada da nane serili ya. Nane alıvereceğim galiba. Uy. Davulum geçen bozulduydu. Altı pişirmedi. Bir de biz bu evi geçince aldık bunu arkadaşlar. 100 TL yapılmış, gördünüz mü? Bak alt yazıyor orada. Koduk geldik, beyim aldı geldi. Hiçbir şey soğudu ne bilen neye pişirmedi. Altı pişirmiyor dedi. Neyse galiba benim oğlan ünlü de. Aşağı mı indirecek, balkonda mı yiyecek? Börekler sunu yengem böyle koyacağız gelecek. Bir de pirinç çorbası vurdum öbür eve arkadaşlar. Galiba biz anneanneme, biz bana pirinç çorbası koyup geleceğiz birazdan hadi inle. Neyse şu çocukların sofrasını koyuvereyim ben bakayım, birazdan devam edelim.